Arkadaşlar Bajaj bir yeni model daha çıkarıyor. Aslına bakarsanız tamamıyla yeni değil, NS125'in yeni kasası diyelim. Çünkü farklı bir tarzı değil ama farklılıklar da var. Yeni kasada 125 NS'ler biliyorsunuz NS150, NS200'den biraz daha farklıydı. Göstergesi olsun, egzozu olsun vesaire daha farklı görünüme sahipti. Arka koltuk bile daha farklıydı. Ancak yeni çıkacak 2023 kasa 125 NS'ler ise tamamıyla abileri gibi aynı bir görüntüye sahip şu anda. Şuradan da geçelim. Aynı görüntüye sahip gençler. Dışarıdan yani kolay kolay fark edilmez. Ayrıca farklılıklar kısmında örneğin arka fren artık disk olarak gelecek. Ön fren zaten ABS olarak gelecek. Ön arka disk fren. Bu iyi bir şey tabii ki. Yine hava soğutma olacak. Top speed'in de eski modelleriyle arasında bir şey değişmiyor. Top speed yine aynı. Görünüş olarak artık daha şık oldu. Önceki görünüşü pek de bana göre değildi. NS150 NS200'de aynı olması benim için güzel artık. Lakin en büyük sorun fiyat. 59.500 lira ile gelecek. Bu bence çok büyük bir fiyat 125'lik için. Yani Mondial Drift'le 40 bandındayken 40 küsur. Pulsar'ın 59.500 bandında gelmesi bence benim için çok büyük eksi. Çünkü bakarsanız N250 F250 de 73.000 76.000 bandına gelecek. Bunlara bakıyorsunuz. O zaman ben neden 125'e kalayım ki? Üstüne bir 15.000 lira daha koyup 250 aldıktan sonra, daha güzel bir görünüm aldıktan sonra, birkaç teknik özellik söylemek gerekirse 12 beygir olacak. Tork ise 11 Nm olacak. Hava soğutma zaten dedik. Yani aşırı da aman aman bir farklı olmayacak. Görünüş tabii ki değişiyor öncelikli olarak. Daha sonra ise ön amortisör ters çatı olarak gelecek. Arka ise yine Helizonik Nitrox olarak gelecek. Yani tam bir abileri gibi gelecek açıkçası. Lakin o fiyat verilir mi? Ona bir şey diyemeyeceğim. Şuradan girelim.
Ya, top speed'e bakarsanız da top speed'de bazı Hintlerde 114 olduğu gözüküyor. Bazılarında ise 100 olarak gözüküyor. Hangisinin tam olacağını bilemiyorum şu anda. Ona bir şey diyemeyeceğim. Yani bu verdiğim iki değeri baz alabilirsiniz. Lastiklerde arkadaşlar ön lastik artık 90-90 olacak. Lastik ebatları değişiyor. Arka lastik hakkında bilgim yok. O yazmıyor. Eksileri artıları bu şekilde. Kısacası abi delirtecekler ya, delirtecekler ya. Bu ne ya?